Sizlere söylemiştim, söz veriyorum demiştim. Selçuk Pehlivanoğlu ile konuşmuştum, Turgay Polat'la konuşmuştum, işte Ahmet Bey'le, Ahmet Hançerlioğulları ile konuşmuştum. Enver Yücel'in görüşlerini de sizlere aktaracağıma söz vermiştim. Dün şöyle bir saat kadar kendisine soru cevap yaptık. O da dedi ki, iyi yaptıklarımız da var. Başka ülkelere göre bu uzaktan eğitim konusunda. Ama eksiklerimiz de var, hatalarımız da var. Türkiye için çalışıyorsak, çok daha iyi noktaya gitmek istiyorsak altını çizmek istediğimiz konular var dedi eğitimci Enver Yücel. Hocam, Enver Hocam, şimdi bundan sonra ne olacak? Soru bu işte. Pandemi bittikten sonra ne olacak?
Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra eskisi gibi olmayacak. Her şey değişecek. Değişmek zorunda. Ben eğitim sektörü üzerinde konuşacak olursam mutlaka hibrit bir yapıya dönüşeceğiz.
Evet. Ne demek o?
Uzaktan öğretim her okulumuzun, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite hepsinin artık gündeminde olacak. Ve eğitim içerikleri artık değişecek. Tabiatla, doğayla barışık bir içerikle günümüz eğitimini tamamlamış olacağız. Yani sakın ola ki 6 ay sonra, 1 yıl sonra her şey eskisi gibi olacak, yine eskiye döneceğiz. Hayır, asla olmayacak. Eğitim öğretimin içeriğinden çocukların okula gidişine kadar her alanda her şey değişecek.
Yani pandemi bittikten sonra bile artık bu uzaktan eğitim dediğimiz şey devam edecek aslında bir şekilde.
Evet, evet. Hep devam edecek, eğitimde devam edecek. En öncelik eğitimde devam etmeli. Eğitimde bu değişim olursa bütün sektörlerin değişiminin öncülüğünü yapabilir. Sağlıkta da değişecek. Bak dün Cumhurbaşkanımız çıktı, 24 saat, 7 gün 24 saat mahkemelerin devam edebileceğini, yani dijital ortamda mahkemelerin olabileceğini söyledi. Bu her alanda olacak.
Yani aslında hayat dijitalleşiyor değil mi?
Tarımda da var. Evet.
Bu değişim dönüşüm dediğimiz şey aslında bir iklim, bir kültür meselesi.
Evet.
Bunu nasıl yaptınız? Yani başkaları nasıl yapsınlar? Onu bir anlatır mısınız kısaca?
Bir kere dünyanın gidişatını artık bilimle uğraşan insanlar, teknolojiyle uğraşan insanlar sürekli söylediler. Yani dijital bizim her alanda hayatımıza girdi. Eğitimde de girdi. Biz aşağı yukarı 20 yıl önce bile biz buradan Giresun'da bir köy okuluna uzaktan öğretim yapmışız. Bizim kültürümüzde bu var. Bu kültür olduğu takdirde ancak bu dönüşümler olabilir. Pandemi süreci başladı, uzaktan öğretime geçildi denildi. Biz ertesi gün geçtik çünkü hazırdık. Bu hazırlık yarından ertesi güne olmuyor. Bunun birikimi var, içerikleri var, yazılımı var. Şu anda 75 tane yazılımcı, mühendis, tasarımcı bu işlerle ilgili çalışıyor. Kaç yıldır çalışıyor? 15 yıldır çalışıyor.
Hocam bu uzaktan eğitim dediğimiz şey aslında içerik meselesi değil mi?
Hem içerik meselesi hem yazılım meselesi.
Bizim 2 yıl önce Boston'da yapay zeka konferansında bizim yaptığımız bu metot box'ı anlattık. Yapay zeka temelli öğretimi anlattık. Dijitalleşmeyi anlattık ve şu anda da çok rahatız.
Hoca hep şunu söylüyor, her zaman, dün de bunun altını çizdi. Bir çocuğun gelişimi için okul öncesi eğitim en önemlisi ve ilkokul en önemlisi. Buralarda zaman kaybının telafisi yok.